Evet arkadaşlar, bu kalenin ismi Keçikaya Kalesi. Gümüşhane'nin Kaleköy mevkiinde bulunuyor. Deniz seviyesinden bin beş yüz altmış metre yüksekliğinde büyük bir kaya bloğunun üzerine inşa edilmiş. Gümüşhane il sınırları içinde bulunan otuz beş kaleden birisiymiş. Evet, yanlış duymadınız. Gümüşhane'de tam otuz beş tane tarihi kale bulunuyor. Kale manzaraya hakim ve sarp bir kayalık üzerine kurulmuş. Halk arasında Kokanes ve Koans olarak da adlandırılıyor. Kale etkileyici bir görünüşe sahip. Sırf bu yüzden bile kaleye çıkabilirsiniz arkadaşlar. O güzel manzarayı izlemek için buna değer bence. İl merkezinin yirmi kilometre doğusunda Gümüşhane-Bayburt ana yolunun sağında yer alan bu kalenin ne zaman ve kim tarafından yapıldığı bilinmemekte. Kalenin iki ayrı girişi var. Biri batı, diğeri ise doğu yönünde. Batı girişinin yanında on beş metre uzunluğunda doğal bir kayadan sığınak bulunmakta. Yine kalenin kuzey ve güney kesimlerinde su sarnıçları ile depo oldukları sanılan mekanlar bulunuyor. Bazılarına göre bu mekanlar hapishane olarak yapılmış. Kaleden vadiye inen ve kayaların içine gizlenmiş bir takım yollarda bulunmaktaymış. Gel gelelim Gümüşhane'nin diğer kaleleri nereler acaba? Bunlarla ilgili bir fikri olan var mı? Ben size kendi bildiğim kaleleri sayayım. Sizler de benim söylemediğim, sizin kendi bildiğiniz kaleleri yorumlarda belirtirseniz karşılıklı bilgi alışverişi sağlamış oluruz. Evet, Gümüşhane'nin en meşhur kalesi olarak birinci Canca Kalesi, Kov Kalesi, Keçikaya Kalesi, Aşutköyü Kalesi, Edireköyü Kalesi, Kalecik Kalesi, Akçakale Kalesi, Krom Vadisi Kalesi, Kürtün Kalesi, Övündü Köyü Kalesi, Gümüşkaya Kalesi, Gümüştuğ Avliyana Kalesi, Yağlıdere Köyü Kalesi, Kopuz Kalesi, Satala Kalesi, Torul Kalesi, Dağdibi Kalesi, Süme Kalesi ve Yalınkavak Köyü Kalesi. Bunlar benim bildiğim kaleler arkadaşlar. Siz de kendi bildiğiniz kaleleri yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ben sizlere Gümüşhane ile alakalı bir hikaye anlatmak istiyorum arkadaşlar. Efsanevi hikayeye göre Canca Kalesi komutanı Gümüşdağ'da gümüş bir sarayda otururmuş. Bu komutanın tek bir kızı varmış. Dünya güzeliymiş. Güldükçe güller açılır, ağladıkça gümüşler saçılırmış. Adı da zaten Gümüş Kız imiş. Gümüş Kız her gün gümüş nalınlar giyer, gümüş testesini eline alır, gümüş dağdan iner, gümüş tasla gümüş testisine su doldurur, dönermiş.
Bu gidiş gelişlerde ter bıyık bir çobana aşık olmuş. Oysa babası onu kendi komutanlarından birine verecekmiş. Öyle ya, koca komutan bir çobana dünya güzeli kızını nasıl versin? Eller ne der sonra? Vermemiş. Kız deli divane dağlara vurmuş kendini. Babası ne dediyse, ne ettiyse yola getirememiş kızını. Ona he dedirtememiş. Ne yapayım, ne edeyim derken tutmuş bir yerde kızına gümüşten bir saray yaptırmış. Yüreğine taş basarak dünya güzeli kızını bu saraya hapsetmiş. Derler ki bugünkü Musalla Deresi bu gümüş kızın gözyaşlarıymış. Gümüşhane adı da oradan kalmış.
Videomu izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.